Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü video konumuz P V C pencerelerle ilgili. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, aşırı sıcaklarda pencereler, plastik pencereler genleşiyor. Genleştiği için de ayarları kaçıyor. Bu e, aynı şekilde kışın da aynı sorun oluyor. Çünkü soğuk havada da aynı şekilde genleşiyor. Sıcak daha çok etkiliyor. Şimdi onu size canlı canlı örneğini göstereceğim. Ee, şimdi havalar sıcak. Dediğim gibi bir de plastik pencerenizin markası e, dandikse, öyle söyleyeyim artık, öyle anlayın arkadaşlar. Dandikse e, pencereniz daha çok etkileniyor. Kaliteli ise biraz daha etki, daha az etkilenir. Şimdi görüntüsüne geçeceğim. Bak şimdi bu bizim işlet, iş yerinin kapısı. Marka olarak da en iyisi, en iyilerinden bir tanesi yerli olarak. Pimapen marka. Bakın şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Direkt şey güneşi alıyor. Şöyle göstereyim. Bakın şu şey film bile şeffaf şey güneşten artık simsiyah oldu yana yana. Şöyle kapatıyorum bakın. Gördünüz mü? Pencere kapanmıyor. Niye? Şöyle göstereyim. Bakın üstü çarpıyor. Kapıyı kaldırmam lazım kapatabilmem için. Bunun sebebi dediğim gibi arkadaşlar şu plastiğin kalitesiyle alakalı. Birincisi o. İkincisi marka. Neden marka arkadaşlar? Şöyle izah edeyim size. Ee, şimdi mesela şu an bizim doğramamız Pimapen marka. İçinde kullanılan sac eskiler daha sağlamdı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. İçinde kullanılan sac var. Destek sacı deniliyor onlara. Destek sacını iki milim kullanıyorlar. Şu anki çoğu bir milime kadar indi yani artık sıfır, sıfır, sıfır nokta bilmem kaça kadar indi içindeki destek sacları. Yani kalite yerlerde şu anda çoğu markada. Ee, yerli markalarda dediğim gibi iyilerinden yaptırın. Eğer değilse e, şimdi pencereniz bu şekilde kapanmıyor diye hemen gidiyorsunuz arkadaşlar. Firmalı araştırıyorsunuz. İşte pencerem kapanmıyor. Şimdi e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yani firma herkes sizi bu şekilde uyarmaz. Gelir ayarını yapar, o anlık ayarını yapar. Servis ücretini, işçiliğini alır haklı olarak. Ona hiçbir kimse bir şey diyemez. Sonuçta gelip orada işçilik yapıyor, emek harcıyor. Sonuçta e, işletmesinde bir gideri var. Onlar, o masrafları sizden talep ediyor. E, bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Sizin ayarınız yapılıyor. Diyorsunuz ki tamam ayarı yaptırdım, pencerem oldu. Olmadı penceren. Kışın tekrar aynı sorunu yaşayacaksın muhtemelen. Penceren dandikse, bak tekrar üzerine basa basa söylüyorum. Kaliteli pencerelerde bile, aşırı güneş alan yerlerde bile, en iyi markada bile ben şunu gördüm arkadaşlar. Contalar yanıyor. Aşırı güneşte contalar yanıyor. Pencere contaları yanıyor. Bunun da sebebi artık firmalar plastik conta kullanıyor.
Yani plastiğin bile kalitelileri var. Yani e, şöyle söyleyeyim, ne kadar dandik olduğunu siz kendiniz anlayın arkadaşlar. Yani şöyle anlayın. Yani güneş ışığı, yani güneş bile eritebiliyor yani. İlla bir çakmak tutmanıza gerek yok. E, bundan dolayı biz genelde kauçuk öneriyoruz. Zaten videolarımızda da hep bahsediyoruz. Kauçuğa ulaşmak biraz daha zor arkadaşlar. Fiyat olarak biraz daha maliyetli ama e, kauçuk da şu anda e, bizde bile yaptırdığımız firmada gri var arkadaşlar. Yani gri kaplama, siyahını bulmak gerçekten zor. Şu an sezon değil. Kimse zaten fiyat vermiyor. Ee, size bir önerim daha. Yazınki işlerinizi kışın, kışınki işlerinizi yazın yaptırın arkadaşlar. Şimdi yaz, şimdi biz de aynı sorunu biz de yaşıyoruz. Mesela biz genelde sineklik malzemesini mesela firmalar, işi bilen firmalar kışın alırlar. Toptancıyla gider konuşur, kaç para kardeşim, şu para. Biraz daha fiyat, çünkü e, profil satan, sineklik profili satan firmalar kışın e, işleri istedikleri gibi dönmediği için mecburen fiyatları aşağı çekiyorlar. Çünkü ödemeleri var. Yani sonuçta bir işletmesi var. O işletmeyi çevirebilmek için sıkışıyor. Ödemeleri oluyor, çeki oluyor, bilmem senedi oluyor. Her neyse işte. Onlar için mecburen fiyatları biraz daha aşağı çekiyorlar. İşi bilen firmalar kışın alırlar malzemesini. Yani yaza bırakmazlar. Yazında yaza bırakanlar da hani bütçesi olmayan firmalar, küçük firmalar, bizim gibi küçük firmalar yazın alırlar. Yazın biraz daha maliyetli olur. Yazın toptancı der ki zaten işler var. İstediği fiyattan ürünü verir. İstediği gibi de fiyatta oynar. Ki oynuyor da yani biz e, şimdi hani şey siyasete ben girmek istemiyorum. Ama e, az çok bilenler bilirler yani. Biraz fırsatçı bir toplum olduk yani, öyle söyleyeyim. Bu bile etken yani. E, zaten şöyle söyleyeyim. E, yanlış hatırlamıyorsam hani böyle genelde durumu iyi olanlar bu Yahudiler için söylerler. Kışlığını yazın alır, yazlığını da kışın alır e, şeyden dolayı. Fiyat açısından. Çünkü gerçekten de öyledir arkadaşlar. Ben fikrimi söylüyorum, yanılıyor da olabilirim. Şimdi anlatmak istediğim o. Siz ayarınızı ne zaman yaptıracaksınız biliyor musunuz? Pencereniz Eylül, Ekim. Şimdi havalarda, iklimler de değişiyor da böyle hafif sıcaklar bitti, yavaş yavaş bitti. Artık havalar serinledi. Yani şöyle söyleyeyim, tişörtle dışarı çıkamıyorsunuz, üşüyorsunuz, öyle düşünün. O havalarda pencere ayarlarınıza bakın. O havalarda bakın, pencerenizde zaten uğultu olur, işte rüzgar geçirir, ıslık çalar. Genelde o çok aşırı rüzgar alan yerlerde çok karşılaşılıyor. Onun dışında rüzgar olmayan bir yerde ee, yani müşteri bize de çok oluyor. Mesela biz sineklik yapıyoruz, pencere tamiri de yapıyoruz. Kışın yapıyoruz ama yazın zaten yetişemiyoruz. Ee, müşteriye biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki kışı bekleyin. Kışı bekleyin derken sonbaharı bekleyin. Havalar zaten rüzgar soğuk esmeye başladığı zaman ıslık çalar. Yani hava kaçırdığını pencerenin anlarsınız. Bunun için usta olmanıza gerek yok. Pencerenin yanına oturun. O sesi alırsınız zaten. Sesi almazsanız soğuğu alırsınız. Muhakkak gelir yani o rüzgar şeyi. Oradan anlarsınız. O zaman yaptırın arkadaşlar. O zaman firmalarla görüşürsünüz. Neredeyseniz.
E, garanti de isteyin ama. Yani herhangi bir şey olduğunda ararım sizi diye şey yapın. Çünkü bazı firmalar art niyetli firmalar da olabiliyor. Yapıyor. Ya bizle alakalı değil diyor. Pencereniz kötü diyor. Çıkıyor işin içinden. Öyle firmalar da var. Ha, herkesin şeyi farklı. Biz mesela gidiyorum. Bize de denk geliyor. Mesela e, bu yaz denk geldi. Yani yazın başına denk geldi. Gittik. Abi bakıyorum pencereyi ayarlasam pencere diyor ki bırak beni git diyor ya. Git işine git sen diyor. Sen beni ayarlasan da diyor ben iki gün sonra diyor gene aynı şeyi devam ettireceğim diyor. Çünkü çok kalitesiz. Müşteriye de izah ettim. Dedim ki bak ben bunu değiştiririm. Bana boşu boşuna para vermiş olursun. Sen verim alamazsın. Bunu söyledim. Ya dedi Allah razı olsun dedi. Teşekkür ederim dedi. Servis ücreti vereyim. Servis ücreti vermenize gerek yok dedim. Bu yani ben söyledim. Normalde alsam hakkım mı hakkım. Sonuçta dükkan kapatıp gitmişiz yani servis. Sonuçta arabayla gittik. Masraf oldu bilmem ne oldu. Çok önemli değil. Yani söyledik. Dedi ki contaları da değiştirsek, en iyi contayı da taksak fark etmiyor. Yani şey gibi düşünün arkadaşlar. Arabadan anlayanlar. Şimdi Tofaş'a kötülemek için söylemiyorum. Tofaş arabaya Mercedes tekerlekleri taktığımız zaman Mercedes'teki konforu mu alacağız? Hayır. O, bu da onun gibi bir şey yani, öyle düşünün. Ben fikrimi söylüyorum. Katılırsın, katılmazsın. Bildiklerimi de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, sizden tek talebim dediğim gibi arkadaşlar, böyle kısa video şey reklamları atlamadan izleyin. Videoları paylaşın. Gerçekten ihtiyacı olanlar oluyor arkadaşlar. Zaten sıkıntılı dönemden geçiyoruz. Yani üç beş kuruşu insanlar arttırmaya çalışıyorlar. El becerisi olanlara biz zaten elimizden geldiğince videolarda kolaylaştırılmış bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. El becerisi olan yapsın abi. Adam diyor ki ya insanları bilinçlendiriyorsun, biz ne yiyeceğiz? Ya arkadaş rızkı Allah veriyor. Kul vermiyor ki, kul aracı sadece. Senin rızkını Allah veriyor. Neyse arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Dediğim gibi sıcaklar sizi yanıltmasın, pencerem kapanmıyor diye usta çağırmayın, sorun çözülmez. Yapılır. üç dört gün sonra havalar gene ısındığı zaman aynı muhabbetleri yaşarsınız. Pencereniz kalitesizse pencerenizin kalitesine bakın. Ha onu çok soruyorsunuz, onu da göstereyim. İşte markası yazmıyor diye. Şöyle pencerenizi açın arkadaşlar. Bakın şöyle, pardon kamerayı çevir. Şöyle yapın. Biraz fazla pislenmiş. Şuralarında yazar. Plastik aksa, plastik aksamda yazar arkadaşlar. Şu metallerde değil. Şu plastik aksada bak, bak bunda yazıyor mesela. Pimaş diye yazıyor. Pimapen, Pimaş diye yazar. İşte ne markaysa o marka yazar arkadaşlar. O şekilde söylüyoruz. Onun haricinde e, pencere tamir contaları Europen haricinde, yani piyasada on marka varsa dokuzuna oluyor. Europen'e olmuyor, bilginiz olsun. Ta, fabrikayı aradık. Eskişehir'de fabrikası. Adamlar diyor ki yani contası yok. Diyorum kardeşim conta değiştireceğiz. Europen.
Ya bizim contalar da olmuyor. Normalde her pencereye uyan ona uymuyor. E dedi ki ya işte yapacak bir şey yok dedi. İşte diyorum ki bir yer söyle biz oradan alalım. Yok, onlar da bilmiyor. Ve işin enteresan tarafı contayı sökemiyorsun arkadaşlar. Contayı söküyorsun, dibi pencerenin kanalında kalıyor. O kadar dandik bir ürün. Ve müşteriye dedim ki sizin yapabileceğiniz tek şey var. Şöyle göstereyim. Şöyle pencere eski e, ahşap doğramalarda genelde kullanılıyor. Bunlardan alıp bunlar sorunuzu bu şekilde geçici olarak çözün ya da doğramayı değiştireceksiniz. Başka çaresi yok. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.